Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yaser Panda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün altmış sekans çektik. Nükleer patlamada hayatta kalma oyunuydu. Eğer beğeni gelirse oyunu satın alıp çekeceğim arkadaşlar. Hatta onun hakkında video çekeceğim. İncelemesini de yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugün altmış parsek oynuyorum gene. Uzun bir ara vermiştik yeniden. Bir daha başlayalım. Hayatta kalma oyunu bu arada. altmış sekansın uzaydaki versiyonu. Hemen bir tane kaptan seçelim. Seçtik. Yok şey, bu kıvırcığı seçelim. Emmet Ellis. Zeki, güçlü, çevik. Bayağı başarılı bir çocukmuş. Bu da uzay köpeği. Bakalım bu macerada bizi neler bekliyor? Uzaylılar mı? Farklı gezegenler mi? Bilmiyoruz. Başlı oyun arkadaşlar. Bir dakikada eşyaları toplayacağız herhalde. Aa, bir dakika. Ha tamam. Biz zaten mürettebat oluşturmuştuk. Dört çorbamız var zaten. Dört kişiyiz ya. Bakalım uzay kaydı. Yani mesaj. Birinci gün demişiz. Bakıyorum. Merhaba, Astro Bilgisayar Asistanı. Görev için hazır. Siz Emmet olmalısınız değil mi? Rastgele bir yöntemle bu aracın kaptanı olarak seçildiğinizi memnuniyetle duyururum. Kaçış mekiğine hoş geldiniz kaptan. Bize telefon, kürek, batarya, yirmi elmas, kimyasal veya başka bir şey, yirmi pil, yirmi de kimyasal, dört çorba verdi. Dünyadan altmış parsek uzağa savrulmuşuz. Savrulmuşuz. Ondan sonra savrulmanın verdiği küçücük talihsizlik, talihsizlikten dolayı uzay sakini program adına lütfen özrünüzü kabul edin. Mevcut amaç iniş yapacak güvenli bir yer bulup dış dünyaya iletişim kurmaya çalışmak. Burada ana bilgisayar varmış. Karar veriyormuşuz. Hemen bakalım neymiş. Kaptan komutayı eline aldığı için protokole bir konuşma yapmalısınız. İyi bir konuşma, hatta harika bir konuşma yapmalısınız.
Konuşma yapma zamanınız geldi çattı. Bu harika yolculukta nasıl bir kaptan olacağınızı bu konuşma gösterecek. Nasıl bir konuşma yapmak istersiniz? Hemen bakıyorum özelliklerime. Kaptanın özelliği çeviklik, esnek. Kaptanın özelliği zeka, çok zeki. Güç, çelimsiz. Bence zekamızı seçelim. Hem kariyerim, kariyerimiz çok iyi. Bize yani gurur duyacağından eminim bence. Tamamdır. Burada üretim modülü varmış. Güzel bir konuşma yapmışız. Geliştirme eşyaları falan var. Bakıyorum. Bizim zaten radyo, telefon, küreğimiz var. Geliştirmeye gerek yok. Geri dönüşüm var. Üretim şu an yirmi bir kimyasal, yirmi mineral, yirmi de güç var. Buradan on kimyasal alıp çorba üretebiliyoruz veya onda on kimyasal yapıp bunu üretebiliriz. İlk yardım çantası ve çorba üretelim bence. Bu en mantıklı karar olacaktır. Hemen karar verelim. Oksijen seviyesi düşüyor. Merkezi oksijen şarjı kontrol. Onarım ve arızında. Ya da kısaca Moskova'da arızalı bir filtre bulunuyor. Bu ismi kimin verdiğini bilmiyorum ve sabotaj ihtimali göz ardı edemeyiz. Bu arızayı düzeltmelisiniz. Gövde ile dış güverte arasındaki yerçekimsiz boşluktan Moskova'ya ulaşabilirsiniz. Hemen kim geçecek? Çeviklik ortalama, gücü çok güçlü. Çok güçlü olduğu için tamir eder. Hemen günümüzü bitirelim. Üçüncü gün oldu. Bazı beyin hücreleri ölmüş, kafasını çarpmış, spagetti, spagetti gibi dolu bir tabağa giren bir çatal gibi kablonun yerinin üstüne düşmüş. Ondan sonra artık tamamen çalışan bir hava filtremiz var. Bu güzel bir haber.
Evet arkadaşlar, hemen bir karar verelim. Gözlerin birinde üzerinde Çozli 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 açıldı. Yazan küçük metal bir kutu buldu. Kilidi söküp bir parça toplayabilir. Kutunun içindekileri yok sayabilirsiniz. Ya da kutuyu açmayı deneyebilirsiniz. Fakat bunun için parmaklarınız marifetli olmalı. Hangisini yapacaksınız? Biz esneyiz ama bizim zekamız çok zeki olduğumuz için bir fikir üretebiliriz. Ve günü bitiriyorum. Dördüncü güne geçtik. Bu arada bunlara yemek vermeyi unuttum. Ama oruç yaptılar yani. Neyse. Kutunun kilidini kurcaladığınıza değmemiş. Kutunun, kutunun içindekiler yok edilmişti. Bu herkesi aşırı kızdırdı. Maybe şimdi isyan karşısı uyarmam gerek kaptan. Aa, Tom herkes bize kafa tuttu, sinirlenmiş. Sen bizi bu kadar şey yaptın diye. O zaman herkese bir çorba dağıtalım. Sinirleriniz bir açlığınız gitsin. Biliyorum oruçlu olduğunuz diye kızıyorlar bize. Kaptan tamam. Rutin erzak kontrolünü kim yapacak? Tek gereken şey matematik bilmek. Çok şey istiyor olabilirim. Mürettebat'a güveniyorum kaptan. Ben kendimi seçeceğim. Matematikte çok iyi ve zekiyim. Oyundaki karakterler. Hemen beşinci güne geçiyoruz. Adamlara bir yemek ısmarladım. İnşallah e, bana kızmazlar yine ya. Ne istiyorsunuz siz? Tamam, o kadar uğraştım da siz uğraşmadınız ki ben uğraştım yani. Neyse, bir şeyler üretelim yine. Bir çakmak üretelim, lazım olur. Zaman yolculuğu sıkıcı olabilir ama kendinizi eğlenceli yaratmanın tonla yolu var. Bana güvenin, ben bilgisayarın içinde yaşıyorum. Hadi bir oyun tasarlayalım. Bir oyun tasarlayacak mısınız? Yani kürek ile alakalı bir oyun tasarlayalım bence. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak ortaya. Ve altıncı güne geçtik. Oyunuzu bir küreye göre tasarladınız. Oyununuzun ana mekiği ebelemeceydi. Kaptan siz olduğunuz için ebe her zaman sizdiniz. Mürettebatın geri kalanının mekiğin etrafında <laughs> kovalayıp kafalarına vurmaya çalışmışsın. Mükemmel bir oyun. Ben ebeyim ve onların kafasına kürekle vuruyorum. Yine de mekiğe artık daha neşeli bir ruh hali hakim. Tamam.
Tamam işte ne güzel kafanıza kürek vurdum, hala bana isyankar mı? Size de yemek vermiyorum o zaman, ne yapayım yani? Neyse hemen karar verelim. Kaptan size iyi kötü bir haberim var. İyi haber şu ki hava kilidini bir uzay tuvaleti olarak kullanma girişimimiz başarılıydı. Şimdi ağzına kadar dolu ve uzay boşluğuna boşaltılmaya hazır. Kötü haber ise havada kilidin kapağı sıkışmış. Eğer bir an önce düzeltilmezse tuvaletimiz kökümüzü kurutacak. Maalesef ben, ben de bant yok. Koca bir şeyi bant durduramaz bence. İyi haber bekliyorum. Ris, riskli ya, li, li, ya konuşamadım. Hava kilidi tuvaleti konusunda hiçbir şey yapmamak çok riskliymiş kaptan. Şansınıza kapı sonunda kendiliğinden açıldı. Muhtemelen biriken koku kapıyı aşındırdığı için. Ee, tamam, biraz sağlık sorunları başlayacak gibi. Karar verelim. İlgilenmesi gereken bir şey var kaptan. Çok garip bir şey. Bilinmeyen mesajlar algılıyoruz. Fakat kimin gönderdiğini, daha önemlisi ne dediklerini bile çözemiyorum. Güneş patlamasından dolayı bir parazitlenme veya daha güçlü yeni bir Sovyet şifresi olabilir. Bu mesajları çözecek. Hem inceleyecek, bunu bu mesajlara bir anlam kazandıracak. Bakıyorum zeka normal. Bu da çok zekiymiş. Bu da çok zeki. Biz de aşırı zekiyiz. Biz de zekiyiz. Ve sekizinci güne geçiyoruz. Herhalde Sovyet şifresi veya uzaylılar hakkında bir şey olabilir. Siz ne dersiniz? Hı, evrende yalnız değiliz. Aldığımız mesajları çözdük. Uzaylılardan geliyor. Yani başka yaşam formları varmış. Ee, uzay mekiğimiz hacklenmiş ve e, rotadan çıkmaya başlamışız. Hemen parlak zekamızla bu olayı çözmemiz lazım bir şekilde. Tamamdır. Asteroidi inceleyip ancak aslında bir uzaylı erzak depoymuş. De, deposuymuş. Şansımıza çorba evrensel artı iki tane çorba çıkmış. Tamam. Herkes boş midesinden şikayetçi. Evet tamam. Biraz bunlar artık iyi olmaya başladı ama isyankar. Ha, bak bıyıkları çıkmış. Hayır. Herkese bir çorba dağıtalım. Sevap kazanalım. Hayır.
Kaynağımız yok, ne üretebiliriz? Sıvan gereksiz, geliştirme, geri dönüşüm hayır. Yani buradan bir şey geliştirelim. Bence kulaklığımızı geliştirelim. Kaptan, bir kozmik gaz bölgesine girmek üzereyiz. Gazın kaynağı bilinmiyor ama benim bir teorim var. Eyvah, kokuyu alır, alıyor musunuz? Bugün birileri dişlerini fırçalamayı unuttu. Hayır, bu sadece mekiğin içine sızan gaz. Bir gazın bir kısmını daha sonra kullanmak üzere yalıtmayı deneyebilir ve sızıntının yan etkilerinden kurtulabilir. Bu adam çok güçlü olduğu için yapar. Hadi yap be tosuncuğum. Ve onuncu güne geçtik arkadaşlar. Yalıtmayı başaramamış. Rotamıza bak bakılırsa potansiyel iniş noktamıza doğru gidiyoruz. Tahmini varış süremize son bir gün. Tamam, bir şeyler üretebiliyoruz. Genel bir üretim olsun. Kameradan inanamıyorum. Az önce bir düzine patates hızla yanımızdan geçti. Kaptan, bunu görmelisiniz. Şimdi yaklaşık sıfır Kelvin'de donmuş pırasalar ihtişamlı bir şekilde sabitleyicimizin arasından sürüyor. Uzay gezgini patatesler çok uzaklardaki Kakloş, Kakloşhok adında bir gezegenin çiftçi bayramının bir parçası. What the hell? Mesajları söyle. Şöyle, hedefimiz yıldızlar. Ayrıca Pomodoro adında bir kardeş gezegende etkinliği yakında tekrar edeceğinden bahsediliyor. O bayram domateslerini uzaydan toplamalıyız. Ama nasıl? Nasıl yapacağız? Gücümüz yok, esnekiz. Hemen on birinci güne geçiyoruz. Tamamdır. Yeni ve yabancı bir dünya gelmiş. Kaptan, una, uyanan bir tür uzay cismine yaklaşıyor. Bir aya benziyor fakat bence küçük bir gezegen. Tara, tarama tamamlandı. Haklıymışım. Üzerinde hiçbir yaşam formu olmayan küçük kayalık bir gezegen. Çok fazla hareketlilik görüyorum. İlginç. Tarayıcılarımız bazı yapılar, hatta şeyler algılıyor. Bu gezegene sağ salim inmek istiyorsanız kumanda kişi... Ha, ne yapacağız ki? Bir şey almadık. Yani yapamayız, hiçbir şey yapmayacağız. on ikinci güne geçelim bu arada. Hemen on ikinci gün. Bence gezegene ineceğiz.
Gözleriniz gittikçe uzaklaşan aya benzer gezegeni mekik penceresinden bir süre takip etti. Sakince yanından geçip gittik. Maalesef iniş takımlarında bir sorun vardı uzay mekiğinin maalesef. Yabancı bir araç yaklaşıyor. Gemileri radyomuzu açtığımız gibi son ses çalmaya başlayan müzikle beraber hareket eden bir ışık salıyla donatılmış kaptan. Rockabilly türünde çalıyorlar. Mürettebat ritme kendini kaptırdı bile. Kendilerine dans lordu kabilesi diyorlar ve galaksinin en iyi dansçılarını aradıklarını söylüyorlar. Bizim kabilemize bir çorap dansı kapışması için meydan okuyorlar. Hay. Kabul etmezseniz bizi ultra yüksek frekanslı hoparlör ile buharlaştıracaklarmış. Dans lordlarını nasıl alt edeceğiz? Esneyimizde. Onlarla kovalamacı oynayacağız. Bizi yakalayamayacaklar. Hemen bir şeyler üretelim veya geliştirelim. İlk yardım çantasına ihtiyacımız var. Onu üretelim hemen. İn inanamıyorum. Hayır. Satranç oynamayın. Oynamayacağım yapay zekayla. Ve on dördüncü güne geçtik. Siz beni yendiniz mi? Herkes çok aç ve akıl sağlığını yitirecek. Bizim üretim modelimiz yok. Geri dönüşüm de yapamıyoruz. Ne yapacağım? Herkese bir yemek vermem lazım. Herkese çorba dağıtamıyorum. Önemli adamlara yemek verelim. Bak bu biraz salak. Bu adam çok güçlü, o yüzden bunlara yemek verelim. Neymiş arkadaşlar? Birisine çorba ve yardım yapacak mısınız? Herhalde sanırım o bir kedi. Neden o komünist mek mekikle muhatap olmak istemediğinizi anlıyorum. Dik duruşunuzu takdir ediyorum kaptan. Cidden ayrıca böylesi muhtemelen daha güvenli. Ben sadece benim yerimde olsanız aranızda neler olabileceğinizi öğrenememekten pişmanlık duymaz mıydınız? Ah, onunla sabahları yaptığımız tatlı ve reklamları özleyeceğim. Megan yine tetikte. Megan hala çok aç gözüküyor. Açsınız kaptan. Ben baby'yim. Bana bir tas çorba vermelisin kaptan.
Tom, ben si Tom, ben Tom'um dostum. Tom Thompson. Kaptanıma çok teşekkür ediyorum. Sizi böyle görmekten çok hoş buluyorum efendim. Az önce bir asteroid çarpışması geçirdik. Güneş kalkanımız arızalandı. Hasar giderilmezse canlı çoğunu içeceksiniz. Hiçbir şey yapamayız maalesef. Gücümüz de çelimsiz. Kaptan, en büyük öneme sahip bir uzay sakini etkinliği zamanı geldi. Bu mekik, mekikte en mütevazı görev yerlere paspas atmak. Hafif yeşil lekelerden küçük ışık yanıklarına bu yerin iyi bir ovalamaya ihtiyacı var. Tom boşta görünüyor. Ondan biraz alın teri dökmesini mi isteyeceksiniz? Bence akıl teri dökmesin, normal adam akıllı. Temizlesin yani. Öyle kimyasal ciğerçöp yapmasına gerek yok bence. Hep israf olur. Tom yerleri ovduktan sonra bile maceralarınızdan arta kalan birçok pis leke olduğu yerde duruyor. Acaba ne macerası dostum? Pis leke ne demek? Ve on sekizinci güne geçtik. Dün size duvar panellerinden, panel, panellerinden birinin arkasındaki gizli bir bölgeden bahsetmiştim. Oraya erişmek için elinizden geleni yaptınız ama nafile. Muhtemelen, muhtemelen orada ne olduğunu asla öğrenemeyeceğiz. Hesaplarıma göre orada çok büyük bir çorba konservesi gibi hazineler olma ihtimali yalnızca yüzde bir. Ve bir şeyler de üretemiyoruz. Derken kimyasalımız arttı ve üretebileceğiz. Yes baby. Hemen çorba üretelim. Hemen burada ne diyor? Kaptan. Kaptan oturuyor musunuz? Haftalardır oturuyorum zaten mi diyorsunuz? Neyse, dünyadanmış gibi görünen bir imdat çağrısı alıyoruz. Ee, bir insan or- oralarda bir yerde yalnız bir asteroidin üzerinde yoksa. Bu bir imdat çağrısı kaptan. Ciddi bir şey. Evet, gizemli otostopçu almak isteyecek misiniz? Evet.
Oo. Bu kim be böyle? Aa! Bu uzaya gönderilen ilk köpek Laika. Vay be. Ne olmuş? Pansuman okumuş. Gizemli mesajın kaynağı buymuş arkadaşlar. Ve yirminci güne geçiyoruz. Lakime, Laika köpek memnundu. Mürettebatın yoldadır. Birkaç gün sürebilir. Burada takılmam sorun etmezsin herhalde. Evet. Çok kurt gibi aç mısın? Hemen kendimizi düşünelim. Yemek yiyelim. Maalesef açlıktan Megan abla öldü. Ani motorlarda ani bir güç kaybı yaşıyoruz. Kötü bir haberim var. Bunlar Vorkor'un işi. Burada karşılaşabileceğimiz başka onca testere dişli iğrenç yaratıklarken valla pek bir şey yapamıyoruz maalesef. Ve yirmi bir, yirmi birinci günü. Veri tabanımızda rutin bir temizlik yaparken akış kondan, kondansatörü ne gelmiş? Herhalde dünyaya iniş yapabiliriz. Veri tabanımızda rutin bir temizlik yaparken akış kondansatörü adı verilen bir cihazın kullanımına rastladım. Eğer kurulursa evimizi yolunu bulmamız sağlanır. Ancak monte edilmesi gerekiyor. Evet, deneyeceğim ve dünyaya ulaşacağım. yirmi ikinci gün. Ve Laika gitmiş arkadaşlar, köpek gitmiş. Ve bir şeyler üretemiyoruz, geri de dönüştüremiyoruz. Ne yapacağız?
Derhal eylem gerekli kaptan. Rotamızda büyük bir metalik yapı ile çarpışma var. Hasarlı bir uydu gibi görünüyor. Önemli olan hızla yaklaşıyor olması. Çarpışma muhtemel. Hesaplamaların iki senaryo öngörüyor kaptan. Ya gemiyi çarpışma noktasından uzaklaştırmak için ya da hız ya da zekanızı kullanıp reaktörü geçirirsiniz. Zekamı kullanıp reaktörü geçireceğim ve yirmi üçüncü güne gidecek. Manevra başarılı kaptan, çarpışma önlendi. Yolumuzdaki uyduyu atlatacak kadar atiktiniz. Ciddi bir hasar almadık. Tom bizi arkadaşı olarak görmekten mutluluk duyuyor. Adamsın Tom dostum. Kaptan hareket etmeyi bıraktık. Bir otomaton yolumuzu kesiyor. Mesajını ana ekranda göstereceğim. Evren için iyilik yapmak ister misiniz? Tüy pulluların yardımınıza ihtiyacı var. Bir hayvan resmi, muhtemelen bir tüy pullu ekranı kaplıyor. Bir yaban domuzu, yolda ezilmiş bir hayvan ve yılan karışımı bir şeye benziyor. Tüy pullular efendilerinin soyları tükendiğinden beri özgürlüğe mahkumlar. Buna alışkın olmadıkları için ölümün eşiğindedirler. Zavallı tüy pullucuklara bir çorba verelim. Tamam verelim. İyilik yapalım bari. Evet arkadaşım. Ne olmuş? Adamsın dostum. Acı çeken tüy pullular hakkındaki mesaj sizi açıkça etkiledi. Otomaton elinizde bir konserveyle ona yaklaştığında gerçekten şaşırmış gibiydi. Görünüşe göre aldığı en yaygın tepkiler silah içeriyordu ve ilk bağış yapan kişi sizdiniz. Çok sevinen otomaton bat- batarya gücünün bir kısmını sizinle paylaştı ve arkadaşlarına önerirseniz daha fazlasını vereceğine söz verdi. Dünyayı ve oraya nasıl gidileceğini tarif etmeye çalıştınız ama hikayenizi bitiremeyecek kadar duygusallaştınız. Otomaton tek kelime bile etmeden uzaklaştı ve bize yirmi beş batarya verdi.
Tamamdır. Karar verelim. Privit. Benle harika. Halle kuyruk yıldız geçiyor. Bu sefer yakalayıcı şu merete top değil mi? Sonuçta da yakalanır. Yakalanacak. Bu sefer ağımız da var hemen. Belka içeride atıştırmalıklar olacağını söylüyor. Sen payını alacaksın. Koneş, Konuşma. Öncesinde bir ısın incelemeni istemeyiz. Yardım patisi uzat. O zaman nerede yersin? Tamam, yardım patisi uzatıyorum. Ve yirmi, yirmi beşinci gün arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bölümü ben burada bitiriyorum. Ve kendinize iyi bakın dostlarım. Uzayda altmış parsek. Uzayda yirmi beş gün hayatta kaldım dostlarım. Beğeni ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlarınıza önermeyi ve kanalıma göz atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve bay bay.